Diş hekimi Sonay Öztan Gökhan konuğumuz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. E, bu arada çok güzel görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, Türkiye'nin e, önemli bir kanalında da aynı zamanda bir program yapıyorsunuz.
Evet, evet.
İzliyoruz sizi.
Sağ olun.
E, malum bugünlerde artık e, koronavirüsle alakalı sürekli duyduğumuz haberlerde e, bizim de bazı şeyler konusunda daha hassas davranmaya götürdü.
Hı hı.
Bununla alakalı diş konusunda ne gibi hassasiyetlerle yaklaşmamız lazım bu durumlara? E, sizden de bilgi almak istiyoruz açıkçası.
Evet. Şimdi bizlerde normal Türk halkında insanlar diş fırçalamasını genellikle dışarıya çıkarken yapıyor. Ve malum evde kal <laughs> Türkiye ile de insanlar evde olduğu için artık ağız bakımlarını biraz daha ihmal etmeye başladılar. Çünkü sürekli mesajlar alıyorum. Diş etlerim kanıyor, neden? Ne kadar fırçalıyorsunuz diyorum. E işte akşam üzerine doğru uyandım, bir kere fırçaladım. Halbuki her yemekten sonra dişlerimiz fırçalanacak, ne olursa olsun. Ve e, hijyen çok önemli. Virüste hijyen çok çok daha önem taşıyor. E, ne yapacağız? Günlük normal e, sanki sabah kalkıp işimize gidiyormuş gibi yemeğimizi yedikten sonra dişlerimizi fırçalayacağız ama sadece fırçalama yetmiyor. Aynı zamanda diş arası fırçalarımızı da kullanacağız. Dilimizi de fırçalayacağız. Çünkü virüs enfeksiyonları ağızdan girdiği zaman bir de buna dişle ilgili bakteri enfeksiyonu karışırsa bu sefer ne olacak? Enfeksiyon çok daha ilerle, ilerlemiş bir durumda olacak ve kişinin bağışıklık sistemi düşecek. Oysa çürüksüz bir ağız, düzgün bir ağız bağışıklık sisteminin de daha güçlü olmasını sağlar. O nedenle düzgün bakımımızı yaptıktan sonra günde e, kaç kez yemek yiyorsak dişlerimizi fırçalayıp ağız duşumuzu yapıp dilimizi de fırçalayıp normal hijyenimizi yapacağız. Bu arada yapılması gereken evdeyken adaçayıyla gargara yapabiliriz. Eğer tansiyon sorunu yoksa kişilerde tuzlu suyla gargara yapılabilir. Bu da ağız hijyenini bir miktar daha e, korumaya yardımcı olur.
Yani bu dönemde tabii işte doktora gidemiyoruz. Böyle acil bir durum yaşadığımızda diş ağrısıyla alakalı neler yapabiliriz mesela?
Hı hı. Evet. Yani normal evde yapacağımız çok şey yok aslında. Düzenli fırçaladıktan sonra o e, macun ağızdayken köpüklü bir hal olur ya, onunla on saniye kadar ağzımızı çarkalayabiliriz. Bunun bir ağrı kesici özelliği vardır. Karanfilin ağrı kesici özelliği vardır. Kesinlikle ağrıyan dişin üzerine aspirin veya herhangi bir ağrı kesici koyulmaz, alkol koyulmaz. Bu sıralar çok hatalar yapılıyor. Ağrıyorsa mutlaka açık olan veya işte e, Böyle acil durumlar için açabilecek hekimler var. Onlarla iletişime geçilebilir. Acil durumlar için açık yerler mevcut. E, acil durumlarda mutlaka müdahalesi yapılır ama evde sadece fırçalamak, karanfil çiğnenebilir. Bu biraz ağrı kesici özelliğe sahip. Onun dışında kesinlikle ağrıyan dişin üzerine kolonya veya alkol koyulmaz.
Evet. Peki e, dişlerimizi fırçaladığımız zaman e, genelde böyle karşılaştığımız, çoğu insanda karşılaştığı diş eti kanamaları olur.
Hı hı. Evet.
İşte tükürdüğümüz zaman e, kan görürüz. E, bu e, neden dolayı olur ve neler yapmamız gerekiyor bu durumda?
Şimdi sağlıklı bir ağızda asla diş eti kanamaz. Eskiden bana gelen hastalarda çoğu der ki ya pis kan var, biz akıtıyoruz, rahatlıyoruz. Böyle bir şey yok. Bu sadece bir inanış. Sağlıklı bir diş etimiz var ise, sağlıklı dişimiz varsa bu diş eti kanamalı değildir. Ne vardır? Orada eğer iki gün, üç gün ben de dişimi fırçalamasam mutlaka o besin artıkları dişimin arasında birikir ve plak halini alır. Üç gün sonra katılaşır bu. Katılaştığı zaman taş halini almıştır diş taşı. Bu diş taşı diş etini kanatır. Siz istediğiniz kadar macun kullanın, istediğiniz kadar daha sonrasında fırçalayın. Diş taşını doktor temizlemedikçe hiçbir ürün gidermez. O reklamlardaki gibi macunlar, çarkalama suları diş taşını yok eder, öyle bir şey yok. Doktor mekanik olarak onu cihazlarla temizleyecek. Daha sonra düzenli fırçalayacaksınız. Öbür o macunlar, e, gargaralar sadece yardımcı ürünler. Daha fresh olsun, daha güzel koksun diye. Eğer ki kanama varsa mutlaka orada sağlıksız bir şey vardır. Ya çürük vardır, diş etinde bir, bir farklılık vardır. Yalnız e, bazen genel hastalık belirtisi de olabiliyor diş etindeki kanama. Eğer düzenli fırçalıyorsa, diş taşı yoksa, buna rağmen diş eti kanıyorsa vitamin eksikliklerinde kanayabiliyor veya vücudumuzdaki bazı hastalıkların belirtisi olabiliyor. Bu virüs enfeksiyonlarında özellikle H I V'de, AIDS'te mesela çok ciddi kanamalar olabiliyordu. Henüz koronanın diş etindeki etkilerini tabii kanıtlanmış bir yayın yoktur. O yüzden onu daha sonra yapacağız ama diş eti kanaması sağlıklı bir durum değil.
Evet. Peki e, bir de e, ağız kokusuyla alakalı da e, birçok kişi yaşıyordur bununla alakalı problem.
Hı hı. Evet.
Ağız kokusu için neler yapılması gerekiyor? Sizin önerileriniz nelerdir?
Şimdi ağız kokusu artık boşanma sebebi. <laughs> Normal şartta artık yasaya girmiş durumda.
Evet.
Gerçekten hoş bir durum değil.
Evet.
Bazen kişinin kendisi fark ediyor, bazen yakınları fark ediyor ama e, hiç hoş olan bir durum değil. Eğer diş taşları varsa, çürükler varsa, bozuk restorasyonlar varsa mutlaka ağız kokuyor. İyi fırçalanmıyorsa aralara biriken besin artıkları ağızda kokuya sebep oluyor.
Ama bütün her şey mükemmel. Ama ona rağmen kişide bir koku varsa, özellikle de sabah kalktığında oluyor ise mideden gelebiliyor. Solunum yolu enfeksiyonlarında ciddi ağız kokuları olabiliyor. Diyabette, ya şeker hastalarında bir aseton kokusu olabiliyor. Karaciğer böbrek hastalarında tipik bir balık kokusu vardır ağızda. Eğer doktorunuza gittiniz, diş hekimi ağzı temizledi, herhangi bir problem olmadığına karar verildi. Ona rağmen ağız kokuyorsa ve bunu hekim hissediyorsa e, dahili bir branşa yönlendirecek. Ama son zamanlarda e, bir de psikolojik bir ağız kokusu türedi ki geliyor hasta gerçekten mükemmel ağız, çok güzel fırçalamış. Hatta bazen hiç fırçalamamak kadar çok fırçalamak da tehlikeli. Yani sürekli kişinin elinde fırça macun, o da hoş değil. Yani her şeyin normali, dozu doğru.
Dozunda.
Fazla yaptığımız zaman da bu sefer dişlerimiz çiziliyor diyeyim halkın anlayacağı şekilde, mineler zedeleniyor. Bu da bir psikolojik bir ağız kokusu. Sürekli benim ağzım kokuyor diyor. Ağzını kapatıyor. Bakıyoruz ona etken bir şey yok veya biz hani yaptığımızda anlayabiliyoruz. Bu psikolojik ağız kokusu son zamanlarda ben bayağı rastlıyorum buna.
E peki diş sıkma, hani e, halk arasında diş sıkma olarak adlandırılan, e, bu durumda neler yapmamız lazım?
Evet. Hı hı. Diş sıkması şu anda o kadar fazla ki hele de bu virüs süreci içerisinde inanılmaz şekilde fazla.
Önerileriniz neler? Stresli. Ben de bazen kendimi böyle televizyon izlerken falan da sonradan toparlanıyorum.
Evet. Hı hı.
Hani çenem ağrıyınca e, sanırım birçok insan da şu anda yaşıyordur.
Çok insanda var. Ee, genellikle geceleri kontrolsüz olarak diş, e, çenenin kontrolsüz hareketleri sonucunda di-, çe-, dişleri sıkma olayı bu diş sıkma. Ve, e, eğer ki bu ilerlerse eklemlerin arasında bir sıvı vardır. Şurada çene eklemlerimiz var, kondillerimiz. O sıvıyı azaltıyor ve sıvıyı azalttığı zaman da ileriye yönelik takır tukur sesi, çeneyi açtığında tak ses gelir.
Evet.
E, ciddi anlamda zararlar veriyor. Bazen hasta doktor doktor dolaşıyor, çaresi ne bilmiyor. Halbuki eli, el uyuşmasına kadar varabilen problemler yapıyor. Özellikle şu boyunlarda ciddi ağrılara sebep olabiliyor. Günlük olarak yaşanan streslerin gece bilinçaltında dışarıya verilmesi diyoruz. Özellikle de mükemmelliyetçi kişilerde veya böyle daha çok yöneticilerde, e, bu daha fazla görülebiliyor. Ne yapıyor dişte? Aşınmalara sebep oluyor. Biz baktığımız zaman bruksizm deriz dişteki bu sıkma olayına. Bakarız dişler böyle yontulmuş gibidir, aşınmıştır veya diş etlerinin o bölgelerine küçük küçük çürükçükler şeklinde görürüz. Hastaya söyleriz, sıkıyor musunuz? Yo der. Bazen hiç fark etmeyebiliyor. Hatta yanında yatan kişi ciddi anlamda rahatsızlık duyabiliyor o kadar ki sıkma gücü. Ve bu sıkma gücü dört yüz kilonun üzerindedir. Düşünün, her gece ekleminize dört yüz kilo, e, bazında bir yük geliyor. Ciddi anlamda rahatsızlığa sebebiyet veriyor.
Aslında bunu ciddiye almak lazım.
Çok ciddiye almak lazım. Ha, sebebini ortadan kaldırmak lazım diyoruz ama günümüzde stres, hepimiz stres içerisindeyiz.
Evet.
Ben de zaman zaman sıkıyorum. Günün yaşayan hasta problemleri, şunlar bunlar derken sabah kalkıyorum çenem sıkılmış. Tabii mümkün olduğu kadar bunun farkındaysak eğer, Bazen e, bir plak yapıyoruz. Kişinin ağzının ölçüsüne göre aldığımız ölçüyle sert gece plakları diyoruz. Bu bir nebze rahatlatabiliyor. Fakat ileri düzeylerde olan sıkmalarda maalesef rahatlatmıyor. Eğer ki stres çok ileri kaynaklıysa psikolojik bazı tedavilerden de yararlanabiliyoruz. E, kas gevşeticilerden yararlanabiliyoruz. Fizik tedavicilerden yardım istiyoruz. Ve son zamanlarda şuradaki masseter katımız, kasımıza botoks yapıyoruz. Botoks oradaki kasın kasılma gücüne engel olabiliyor bir e, süre altı ay kadar. Dolayısıyla hasta yeteri kadar sıkamıyor. Bunun tek şeyi sadece bir iki gün sanki böyle tükrük ağzından akıyormuş gibi hissediyor hasta. Ama olağanüstü rahatlatıcı bir etkisi var. Aslında estetikte de yüzü inceltmek için kullanılıyor. Çünkü çok diş sıkan kişilerde yüz böyle üçgenimsi halini yitirmiştir. Şuralarında daha fazla bir böyle dörtgen şeklinde bir yüz ifadesi oluşmuştur. E, diş sıkmasını mutlaka önemsememiz gerekiyor. Kendi kendine kaybolabilecek bir şey değil. Diş doktorumuzdan veya onun önerebileceği dahili diğer branşlardan da yardımla bunu gidermeliyiz.
Çözümünü bu şekilde bulabiliriz.
Evet, evet.
Ee, bir de benim de yaşadığım bir problem yirmilik dişlerle alakalı.
Hı hı.
Bu yirmilik dişler çekilmesi gerekiyor mu? Ya da e, çekilmeden de aynı şekilde e, devam edebiliyor muyuz?
Hı hı. Şimdi bizim dönemin insanların çoğu yirmi yaş dişlerini, hele şimdi yeni çıkan nesillerde yirmi yaş problemini mutlaka hissederler ve olağanüstü çıkarken ciddi bir ağrı verir bu.
Evet.
yirmi yaş dişleri üç şekildedir. Eğer toptan çıktı ise, çenede yeterli yer var ise bunun çekilmesine gerek yoktur. Çünkü çenede yeterli yer vardır. Kişi bilinçliyse düzgün fırçalar. Bunu çekilsin dememizin sebebi arkada fırçalaması güç olduğu için. Ama düzgün fırçalıyorsa niye çekilsin? Ve düzgün çıktı ise, eğer yarım gömük çıktı ise bir miktarı et içerisinde oluyor, bir miktarı dışarıda oluyor. Bu durumda o bölgenin sürekli bir enfeksiyonu açık kısmı oluyor. Bunun çekilmesi gerekiyor. Ya üstündeki et parçasının açılıp çıkmasına yardımcı olmak gerekiyor veya toptan küçük bir cerrahi işlemle alınması gerekiyor. Eğer ki yirmi yaş dişimiz çok dipte ise, hiçbir problem yapmıyor ise ve sadece röntgenlerde göründü ise biz onun orada olduğunu bilelim, uyuyan aslanı uyandırmayalım deriz. Hiçbir şekilde de ta açıp da sinirin diplerine kadar açıp onu çıkarmamızın da pek bir anlamı olmuyor. Çünkü bu genellikle ağrısızı yapmaz. Çok diplerde ve gömülü durumdaysa çıkarmanın pek bir anlamı yoktur. Ama gerçekten zor bir ağrıdır o yirmi yaş dişlerin ağrısı.
Siz e, hastanın konumuna, durumuna göre e, müdahale ediyorsunuz.
Aynen öyle. Hastanın durumuna göre eğer ki gerçekten fırçalaması güçse, tamamen çıkmış olsa bile ağzı çürüklerle dolu bir hasta, zaten ön dişini bile düzgün fırçalamayan bir kişi arka taraftakini daha zor fırçalayacaktır. Bir, bir şekilde diğerine de zarar verecektir. Kişinin bilinci, durumu anlatırız. Düzenli şu şekilde fırçalayın çünkü en arka bölge. Bir de bu arada şuna girmek istiyorum. Herkes der ki benim midem bulanıyor. En arkayı fırçalayamıyorum. Macunsuz fırçalayın. Macun yüzde ikilik bir korumaya sahip. yüzde doksan sekiz e, mekanik olarak fırçayla temizlemek. Dolayısıyla macun illa mideniz bulanıyorsa kullanmayabilirsiniz.
Mesela nasıl diş, diş fırçaları öneriyorsunuz bu konuda?
Şimdi kişinin e, mesela hastayı görüp ona göre yazmamız gerekiyor fırçayı. Yani eğer ki el gücü bazen o kadar güçlü ki ya çok böyle bastıra bastıra fırçalıyorsa kişi, bu kişinin el gücüne engel olmak çok mümkün değil. İzah ediyorsunuz, anlatıyorsunuz, yok. O daha bastırdıkça daha temiz olduğunu hissediyor. Bunlar da daha yumuşak fırçaları tercih etmemiz gerekiyor. Bazen de özellikle bu kadın tipleri bazen böyle çok mıy mıy, böyle çok mıy, vız vız, böyle çok küçük şekilde fırçalayanlarda orta sert, genellikle orta sert fırça tercih ederiz biz ama dişin minesine göre, kişinin dişinin yapısına göre o değişebiliyor ve hastayla hekimin bir arada yapması gerekiyor. Yani çoğunlukla hani fırçanızı ne kadar sürede değiştirirsiniz, ne kadar sürede bozuluyor, eğriliyor diye sorduğumuzda eğer ki derse ki o iki ayda bir hemen benim fırçam bozuluyor diyorsa o kişinin el gücü çok yüksektir.
Şiddetli kullanmış.
Bu fırçalamamak kadar tehlikeli bir durumdur. Çünkü orta derecede daha böyle nazikçe ve diş etlerinden dişe doğru, yani diş etlerini de fırçalamak lazım. En önemlisi dili de fırçalamak lazım. Çünkü biz yatıyoruz, yattığımız zaman dişlerinizi fırçaladınız ama dilimizin üzerine de birçok bakteriler kalıyor. O kalan bakteriler dişimizin yüzeyine, özellikle iç yerlerine girdiği zaman bu sefer yine çürük yapıcı özelliği olabiliyor. Dişle birlikte dil de fırçalanması gerekiyor.
Yine aynı fırça ile.
Değil, özellikle dil temizleyiciler var. Basit bir şey, çok da uygun fiyatları var.
Hı hı.
Eğer yoksa yine fırçanın arkasında bazı yerleri var çoğu fırçanın. Onunla da fırçalanabilir ama özel dil temizleyicileri de var.
Peki Sonay Hanım, şeyi öneriyor musunuz? Bu hani elektrikli e, diş fırçaları falan, böyle bazen hevesleniyoruz, alıyoruz falan ama hani sanki böyle normal fırçayla böyle fırçaladığımız zaman daha temiz oluyor gibi geliyor.
Evet. Hı hı. Şimdi eğer ki o fırçalarda bastırdığınız zaman fazla güçte duruyorsa onlar sağlıklı, kullanılabiliyor. Bazen de şöyle bir tembelliğe yol açabiliyor elektrikli. Hani koyuyor ya kendiliğinden böyle önlerini fırçalıyor. Ama dişlerin içleri de fırçalanacak, çiğneyici yüzeyler de fırçalanacak. Benim önerim şöyle oluyor. Normal rutin kendi fırçanızı elle kullanın. Yani eğer çok hani hevesleniyorsanız iki günde bir onu da kullanabilirsiniz. Çok çok düzenli yapabiliyorsanız, iyi yapabiliyorsunuz. Tabii kullanabilirsiniz elektrikli fırçayı ama e, öyle içlerini falan genellikle ihmal ediyorlar. Dışlarına sanki temiz gibi görünüyor. El gücüyle temizlemek ben kendi e, gördüğüm kadarıyla daha iyi yapabiliyorlar.
Evet. Peki e, anneden bebeğe çürük diş geçer mi? Böyle bir şey var mı?
Şimdi normal bebek doğduğu zaman o çocuğun ağzında çürük yapıcı bir bakteri yok.
Ama anneden bebeğe maalesef çürük geçebiliyor, bakteri geçebiliyor. Nasıl oluyor? Şimdi annelere çok görev düşüyor veya babalar diyelim. Şimdi babalar da bebek büyümesine katkıda bulunuyor. Ne yapıyor? Emzik emiyor diyelim, mamasını yapıyor. Anne ağzına alıyor mamayı, hani sıcaklığını denerken sonrasında bebeğin ağzına veriyor.
Evet.
İşte annenin ağzındaki çürük yapıcı bakteri bebeğe geçti demektir.
Evet.
Veya özellikle anne çok bakımlı, temiz diyelim, tamam güzel ama çoğumuz artık bakıcılara veriyoruz bebeğimizi. E onlar da tabii ki çok dikkat etmek lazım. Yalancı emziği bile ağızlarına alıp da hani yere atarlar, hemen şöyle sanki temizlenmiş gibi hissedilir. Bebeğe verdiği anda o çürük bakıcıdan da direkt bebeğe geçebiliyor. üç yaşından sonra bu geçme, çocuğun o süt dişi dişlenmesinden sonra çürük yapıcı etki biraz azalıyor ama ilk sıfır üç yaşında özellikle o süt dişlerinin çıktığı dönem maalesef geçiyor ve e, kesinlikle hani o sıcaklığını falan ağzımızla deneyip vermemek ya da o yedirdiğimizde mama kaşığını anne ağzına alıyor, önce deniyor, sonra bebeğe veriyor. O kesinlikle sakıncalı, bebeğe geçiyor maalesef.
E, peki hamileler, e, hamilelerin dişleri daha mı çabuk çürür ya da neden e, birçok hamileden duyuyoruz işte diş ağrısı şikayeti, hatta çözümlenemeyeceğini falan düşünürler.
Hı hı. Evet. <laughs>
E, bu neden kaynaklıdır?
Şimdi eskiden normal şekilde hamilelerde derdik özel bir durum. Tamam, bunlarda diş her herkes der ki her doğumda bir diş kaybettim. Hamilelik özel bir durum. Yeme içme isteği daha fazla oluyor. Tatlıya düşkünlük daha fazla oluyor. Özellikle östrojen ve progesteron hormonlarının artışına bağlı olarak diş etlerinde kanamalar meydana gelebiliyor. Bu kanamalardan dolayı anne adayı fırçalamayı ihmal ediyor. Ve e, bu tatlı ihtiyacı özellikle gece kalkıp yemeleri e, sanki böyle geniş bir zaman dilimine girdi gibi onu bir rahatlığa itiyor. Çürümenin fazla olmasının sebebi bu. Eğer düzenli bakımını yaptırıyor ise normalde çürümez. Bebek e, eğer ki kalsiyumu ve fosfor anne besinlerle alamıyorsa annenin diş, e, anne adayının dişlerinden almaz aslında bunu. Annenin kemiklerinden alır. Beslenmeyle alamıyorsa hamile kadın bunları. Anne, biz deriz ki işte çocuğum ben beslenemedim, sürekli kustum, e, çocuk da dişimden aldı, dişim gitti. Böyle bir şey yok. Annenin kemiklerinden alır kalsiyumu eğer besinlerle alamıyor ise. Ne yapıyor? Kusmayla birlikte sürekli bir asit ortamı oluşuyor. Asit ortamı dişleri çürütebiliyor. Ya çürüye eğilimli bir dönem oluşuyor. Dolayısıyla çürüye eğilimli dönemde anne adayının daha bakımlı olması gerekebiliyor. Yani asitli bir şey oldu, hemen ağzına asitli giderici küçük bir peynir parçası atabilir. Öyle bir şeyler yiyebilir ve bakımını ihmal etmemesi lazım. Es, bunda biz diş hekimlerine suçu çok fazla. Biz genellikle tedaviden kaçınıyorduk.
Niye kaçınıyorduk? İlk üç ay içerisinde hani düşüğe eğilimli ise e, herhangi bir şekilde suçlanmamak için kaçınıyorduk. Ortadaki üç ay güvenli üç ay derdik. E, dört, beş ve altıncı aylarda rahatlıkla tedavi yapılabiliyordu. Son üç ayda da annenin koltuğa oturma pozisyonu biraz zor olduğu için. Ama şu dönemde bizim yapılan iğneler veya herhangi bir müdahaleler aslında anne adayına zarar vermiyor. Annenin sadece stres eşiğinin yüksek olması anneye zarar verebiliyor. Bilinçli bir anne ise kadın doğum doktoruyla müdahaleye eğer izin verdiyse çok rahatlıkla hamileliğin dokuzuncu ayına kadar diş hekiminden yardım isteyebilir ve bunu düzenli olarak biz hastalarımıza deriz ki nasıl ki normal doktorunuza gidiyorsunuz, bebeğinizin gelişimini kontrol ettiriyorsunuz, diş hekiminize gidin. Zaman zaman bunlarda diş eti kisti oluşabiliyor ki böyle çiğneme yüzeylerine çok ciddi kanamalar falan olur ve korkar anne adayları. Bunlar için de düzenli kontrol olursa hiç korkmayacaklar. Sadece röntgen çekmiyoruz mümkün olduğu kadar, çünkü röntgen zararlı.
Hmm. Zarar görmemesi için.
Eğer çok çok gerekliyse kurşun önlükler giydirerek çekiyoruz. Sadece röntgen olmaması gerekiyor. Onun dışında bütün diş tedavileri konuşularak yapılabilir.
Evet. Estetik diş hekimliği nedir?
<laughs> Şimdi son zamanlarda estetik diş hekimliği furyası gidiyor.
Evet, evet.
Evet. Estetik diş hekimliği aslında diş hekimliğinin bütün dallarını kapsıyor. Buna ne yapılıyor? Tel takmak, yani ortodonti, çarpık dişleri düzeltmekten başlayalım da. Diş beyazlatmaları, diş eti düzenlemeleri, laminalar, zirkonlar, kaplamalar, porselenler hepsi giriyor. Ama ne yapıyor estetik olarak düşündüğümüzde? Kişinin yüzüne, yaşına, mesleğine en uygun diş şeklini kişiye önermek, yapmak demek aslında. Eskiden gelirdi hastalar, sadece bir ya, çürük şikayeti, ağrı şikayetiyle gelirlerdi. Şimdi bakıyoruz hasta şekilleri, hasta grupları değişti. Hasta geliyor, ben kendime estetik bir gülüş vermek istiyorum diyor. Bunun için siz ne yapabilirsiniz diyor. Dolayısıyla da biz her daldan, yani bir implantoloji de aslında estetik diş hekimliğinin içerisine giriyor. Her bir branşı çok iyi bilip kişinin yüzüne göre uyarladığımız, onun yüzüne göre tasarladığımız diş şeklini ortaya çıkarmak demek.
Evet. Peki e, diş beyazlatma ile alakalı e, bu diş beyazlatma esnasında gerçekten e, zararlı e, ilaçlar kullanılıyor mu? Ya da bize e, herhangi bir zararı var mı?
Şimdi diş beyazlatmalarında kullanılan ilaçların konsantrasyonları önemli. Bir defa diş beyazlatması kozmetik bir ürün değil. Hiçbir şekilde güzellik salonlarında, kuaförlerde ya da dışarılarda yapılabilecek, alışveriş merkezlerinde yapılacak bir işlem değil. Mutlaka doktor kontrolünde, diş hekiminin kontrolünde yapılması gerekiyor. Çünkü onun konsantrasyonları kullandığımız ilacın dişin minesine zarar verebiliyor. Eğer ki doktor kontrolünde ise doktor zaten onun minesine uygun ilacı kullanacağı için Asla zarar vermez. Ona uygun ışık kaynağıyla da ofis tipinde tabii. E, yani yaklaşık kırk beş dakika bir saatin içerisinde dişleri dört beş ton açabiliyoruz rengini. Ve bunlar doktor kontrolünde olan beyazlatmalar kalıcı olabiliyor. Ne kadar oluyor? Ortalama iki sene kadar. Tabii tütün ürünleri kullanmıyorsak, biraz dikkat ediyorsak bakımımıza iki sene kadar kalıcı bir beyazlık oluşabiliyor. Daha sonrasında sararsa bile tek küçük bir böyle ev tipini kullanmakla yine beyazlayabiliyor. Ama internette kullanılan ilaçlar kesinlikle zararlı. Kozmetik salonlarda yapılan ilaçlar zararlı. Doktor olmadıkça onun minenin cinsini, kırık varsa mesela ağızda minede o ciddi anlamda sızlama yapar ve ciddi anlamda dişe zarar verir. Hatta dişin ölmesine deriz. Yani kanal tedavisine gitmesine kadar zarar verebilir. O nedenle doktor kontrolünde olan beyazlatma sağlıklıdır ve zararlı değildir.
Evet. Peki e, diş beyazlatma ile alakalı ya da güzel bir dişe sahip olmak için, işte gülerken böyle güzel görünmek için dişlerimizi kestirmeden ne yaptırabiliriz?
Hı hı. Evet.
Nasıl bu tedavi? Yani ben çok korkuyorum açıkçası.
Evet. Hı hı.
Yaptırmak istiyorum ama o diş kesme olayından çok korkuyorum.
Evet.
Bunun için ne yapabiliriz?
Şimdi estetik diş hekimliğinde aslında şöyle bir şey var. E, dişe en az zarar verelim. Yani dişten en az bir madde kaybettirelim ama o kişiye en güzel şekli verebilelim. Kişi gelir böyle dişleri grimtırak kötü renktedir. Hiç bakarsınız o kadar kötü görünüyordur ki yani diş sanki çarpık çurpuk gibidir. O dişe bir ton beyazlatma bile uygulasanız bir bakarsınız hemen değişti. Dişin şekli değişti. Veya dişler aralıklı, küçük küçük aralıklar var. Bunlara estetik dolgularla bu aralıkları kapatabiliriz. Dişe hiç dokunulmuyor, diş hiç kesilmiyor. Dişin ortasında aralık var. Çoğu kişi hoşlanmaz bu aralıktan. Gerçi diş, e, o kişilerin şanslı olduğu söylenir ama o aralıklar böyle estetik lazerli dolgular dediğimiz dolgularımızla kapatılabiliyor. Dişin boyu uzatılabiliyor, dişin boyu kısaltılabiliyor. Dişe daha şişman bir görüntü ve daha zayıf bir görüntü verilebiliyor. Bunlar tamamen dişe zarar vermeyen, dişe hiç dokunulmadan, kesilmeden yapılan işlemler. Bazen kişinin baktığınızda sanki bir taraf yukarıda bir taraf aşağıda gibi hissederiz. Diş eti fazla görünüyor gibi olabilir. Yamukluk görünebilir. Bunlar diş eti sorunlarıdır. Bunları ne yapıyoruz? Yine dişe dokunmadan diş eti lazerleriyle ufacık müdahalelerle kişinin diş etlerini kaldırdığımızda o ufacık tombul tombul görünen dişler hemen birden boydan uzar. Biz bile şaşırırız. Ne kadar farklı bir görüntü. Yani on beş dakikanın içinde kişinin yüzünü tamamen değiştirmek mümkün olabiliyor. Ya bir de insanların çok sordu. Evet ben diş yaptırmak istiyorum ama çok pahalı. Dişlerim kesilecek, yapılacak. Gerçekten öyle değil. Ya illa da dişler kesilerek yapılmasına gerek yok. Birçok müdahale şekli var. Bunların tabii kullanım süreleri var. Hekimle görüşecek, görüşmekten kimse bir şey kaybetmez.
Evet.
Ona göre onun şikayeti veya ne istiyorum? Herkes farklı bir şey isteyebilir. Onun ihtiyacına göre midir, değil midir? Ona hekimle birbirini yeteri kadar anlamakla ilgili bir şey.
Aynen. Bir de benim korktuğum diğer bir konu implant.
<laughs> Evet.
İmplantla alakalı da e, önerilerinizi, fikirlerinizi alalım.
Hı hı. İmplant aslında e, Yapay bir diş kökünü taklit eden titanyumdan vida.
İmplant nedir?
İmplant eskiden böyle kocaman bir şey görünürdü, ulaşılmaz, çok zor, çok pahalı. Gittikçe artık daha her şeyde olduğu gibi bununla ilgili de artık çalışmalar fazlalaştı. İmplantın aslında en önemli şeyi tasarlamak. Yani onu hasta geldi, bir filmini çektik. Filmine göre nereye yerleştireceğiz, kişide ne kadar kemik var, nasıl olacak? Onu sonradan, yani bitmiş haline siz geldiniz, film çekildi. Benim sizin ağzınızdaki onun bitmiş halini görebilmem lazım.
Sonay Hanım, devamını reklamdan sonra e, devam edelim.
Tamam.
Kısa bir reklam arası, sonra buradayız. İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Sonay Hanım, başka söylemek istediğiniz?
Ya implanttan korkulmasın.
Evet.
Sadece planlaması önemli. Güvenilir bir hekime gitmiş olmanız önemli. Frekansınızın uymuş olması önemli. Eğer ki yeteri kadar enerji almıyorsanız birkaç tane hekime danışmak lazım aslında. Hangisiyle daha çok enerjiniz uyuşuyorsa onunla devam etmek lazım. Çünkü o hekim mutlaka ki ona uygun, en düzgün, en iyi tedavi neyse ona göre ayarlayacaktır diyelim.
Yani implanttan çok fazla da korkmamamız lazım.
Hiçbir şekilde korkmamak lazım. Hekiminize güvenip e, bu de, bir de internetten öyle cerrahi işlemleri incelememek, izlememek lazım.
Evet, işte bu diş hekimi korkusunu nasıl yeneriz? Yani nasıl bunu atlatırız? Ben de korkuyorum <laughs> şimdi şahsen.
<laughs> Evet, o koltuk biraz korkucu bir koltuk ama e, hekim hastayı olaya dahil ettiği zaman, biraz konuşulduğu zaman, o enerji uyuştuğu zaman aslında korkulacak hiçbir şey olmadığını anlıyor. Yani özellikle o çocuklarda o bilinci iyi vermek lazım. Bir yere gittiğinde anne baba ben doktora gidiyorum, bak seni doktora götürürüm, iğne vurdururum dememek lazım. Ya onun gerekliliğini bileceğiz. Ona göre de hekiminizi iyi seçeceksiniz.
Ya da canımız mı tatlı acaba? Bilemedim.
Can tatlı değil de kontrolün sizde olmaması aslında sizi korkutan şey. Yani kontrolü hekimle birlikte konuşarak eğer dur dediğinizde hekimin duracağını bildiğiniz zaman o olay yenilebiliyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah tekrar e, burada sizi ağırlamak isteriz.
Sağ olun.
E, çok güzel bilgiler verdiniz.
Teşekkürler.
Diş hekimi Sonay Özten Gökhan hocam bize çok güzel bilgiler verdi. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.